Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle AliExpress'ten almış olduğumuz Shark Sport Watch'ı inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, saatimiz geldi. Saati Mart'ın yirmi dokuzunda sipariş ettik ve elimize Şubat'ın on dördünde geçti. Ürünü toplam yirmi dolar aldık. iki dolarlık da bir indirim kuponumuz vardı. Normalde bu ürün kırk dolar. Ancak Mart'ın yirmi dokuzunda AliExpress'in kuruluş yıl dönümüydü. Bu yüzden bazı ürünlerde yüzde elliye, bazılarında ise yüzde yetmiş beşe varan indirimlerde bulundu. Biz de bu fırsatı kaçırmadan bu kaliteli saati aldık. Sizler için inceleyeceğiz şimdi. Shark Sport Watch, bildiğiniz gibi Shark İngilizce'de köpek balığı demek ve gördüğünüz gibi logosu da köpek balığı. Güzel bir kutuda geliyor. Gerçekten kaliteyi hissettiriyor bize. Şöyle açalım. Evet, kutusu böyle. Saat incelemeden önce şunlara bir bakalım. İçinden Shark logolu çıkartmalar çıkıyor. Bunları istediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. Böyle kullanım talimatı çıkıyor. Ve bu da Shark Sport Watch'ın kendi, e, seri numarası da burada var. Bunu shark sport watch nokta com adresine girerek kendi ürünlerinize kaydedebilirsiniz. Evet, saatimizi alalım. Gördüğünüz gibi saat gerçekten mükemmel. Silikon kordonu var. Çok çok kaliteli. Türkiye'de bu ürünü iki yüz ile üç yüz lira arası satıyorlar. Ama ben indirimden de yararlanarak toplam altmış liraya aldım. Gerçekten güzel bir alışveriş kurnazlığı oldu bu. Evet, şunu açmak istiyorum şimdi. Evet arkadaşlar, sizin de gördüğünüz gibi saat gerçekten mükemmel. Gerçekten mükemmel bir saat yapmışlar. Yani parasına değer. Öyle bir söyleyeyim ben size. Saati takalım şimdi. Saat tam olarak kola oturuyor, yani bileğe oturuyor. Hiç ağır değil. O kadar da büyük değil. Gerçekten bir saat nasıl tam formda olacaksa gerçekten bu saatte öyle. Tam formunda. Gördüğünüz gibi mükemmel gözüküyor.
Bu saatin modeli S H yüz yetmiş iki. Gerçekten şu an çok kaliteli bir saat taktığımı hissedebiliyorum yani. Öyle söyleyeyim size. Eğer bana sorarsanız bu ürüne denk geldiyseniz AliExpress'te acaba ben bunu alsam mı diye dahi bile düşünmeyin. Bu saat gerçekten mükemmel bir saat. Evet arkadaşlar, incelemeyi beğendiyseniz videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kanalımızdaki diğer videolara göz atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.